Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açma videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle. Dur, ben ekranı büyütmeye çalışıyoruz arkadaşlar şu an. Uygulamaya bir girsene kanka. Ekranı büyütelim.
Arkadaşlar bak bunları açacağız.
Şöyle benimkini de göster. İki tane aldık. Dur kanka, versene bir. Büyütelim şunu. Büyütelim kanka.
Arkadaşlar bu büyümüyor.
Dur ben böyle.
Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar açmaya başlıyoruz. Yan açılmıyor bu.
Ben açmaya başlıyorum. İlk sen aç kanka.
Arkadaşlar ilk bu açıyor. Aç.
İlk ben açıyorum.
Arkadaşım açıyor. Göster.
Şöyle dur, kutusunu almış bak. Şöyle bakın.
Açıyor. Daha yeni aldık arkadaşlar.
Durun açayım. Sen o sırada aç. Dur bana çek.
Arkadaşlar açıyor. Hamur.
İçinden böyle bir hamur çıktı. Sonracığıma böyle şeker var galiba. Şöyle bakayım. Bana hamurlar çıktı. Şöyle şekil çıktı böyle.
Sıra sende.
Şimdi arkadaşlar Şenol açıyor.
Arkadaşlar ben açıyorum. Arkadaşımın ismi Buğra.
Oğlum beni biliyorsunuz. Çekiyor. Şöyle koy kanka. Koydum. Açıyor Şenol. Omurlar çıktı arkadaşlar ya. Ben böyle şekilli bir şeyler çıkartmamıştım. Oh. Açtın mı? Arkadaşlar ses olabilir. Sana da omur çıkarsa yuh.
Arkadaşlar şeker,
Dök böyle. Omur mu çıkıyor?
hamur,
Lan omur mu çıkıyor mu?
ve şekil. Bakın arkadaşlar.
Şekil. Arkadaşlar biz omur için.
Arkadaşlar bir de böyle bir şey çıktı. Bakın bir de böyle bir şey çıktı.
Bende çıktı mı?
Bana bir de böyle
Bende de erkek çıktı.
bak böyle.
Sticker. Neydi lan bunun adı? Arkadaşlar bunun adını bilenler yoruma yazsın.
Evet arkadaşlar.
Şöyle ben göstereyim şöyle bakın.
Sıra ben.
Şimdi sen buna kız çıktı.
Arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Sen kapat kanka, ben bilmiyorum.